Evet Bay Goodman, istediğiniz çiçek bu muydu acaba? Aynen. Fiyatı kaç acaba? Önce fiyatını söylemeden önce size nasıl bir şey yaptığını açıklayacağım efendim. Özellikle bu çiçek dünyada bulamayacağınız bir çiçek türüdür, tamam mı efendim? Ve sakın ama sakın küçük çocuklara bu yiyeceği yedirmeyin, tamam mı? Çünkü bunun bir tane, sadece bir tane yaprak parçası bile bir çocuğun ölümüne sebep olabilir. Çünkü bunu yiyen kişi ölecek. Ama görüntüsü nedeniyle çok özel bir çiçek. O yüzden ne diyorsunuz efendim, alıyor musunuz? Aynen alıyorum. Fiyatı kaç? Efendim fiyatı tamamen sizin için 2 milyon dolar satayım. Vay canına. Fazla pahalıymış. Sanırım bunu alacağım. Sağ olun. Mükemmel. <laughs> Ah, çok güzel bir gün bugün. Junior, ne yapıyorsun? Geliyorum Cody, bir dakika. Şu mükemmel oyun uygulamanı hazırlıyorum. Bir dakika. Ben onu senden 5 gün önce istedim. Hala yapıyor musun onu? Cody, mükemmel iş aceleye gelmez. Junior, sadece minik bir şey istedim senden. Uygulama bile değil. Sadece benim için bir YouTube kanalı açmanı istedim. Hey, dışarısı gerçekten de sıcak görünüyor. Balkona çıksam iyi olacak galiba. Hava sıcak, aman tanrım. Joseph? Yo, ben de yardım ediyorum anne Cody. Sonra senin için gelebilirim. Cidden önemli. Tamam Joseph. Peki ben ne yapacağım burada? Bilmiyorum, dışarıya falan bak ya Cody. Bizsiz bir şey yapmıyor musun? <laughs> Aynen dude. Tamamen kendisi takılamayan tek arkadaşları biziz. Aa, çok ezik dude. Tamam, ezik demeyin bana, ben balkona çıkıyorum. Hey, bir dakika. Bir dakika. Aman tanrım. Uygulamam için aradığım görüntüyü buldum. Sadece güzel bir yaprak görüntüsü. Ha? Bizim balkonda var mı onlardan? Tanrım, çocuklar ben sonra gelirim size. Tamam Cody. Evet, nerede bu çiçekler? Aa tanrım, çok güzeller. Hey çocuk, onlara dokunmasan iyi olur. Onlar zararlı. Kapa çeneni Goodman. Bir şey bildiğin mi var? Evet var. Sus, evine git, balkondan bana bağırma. Aman tanrım, çok güzel. Şunlara baksan hele. Aa, bu çiçeklerden sanırım yemem lazım. Sanırım anneme söyleyeceğim, camı açsın. Bunlardan yemem lazım çünkü benim. Çok güzel görünüyor, nane gibi. Tamam, hemen haber vereyim. Hatta camı açayım. Tamam. Bu çok kötüydü. Gitmem lazım benim.
Hey, Super Mario müziği nereden geliyor? Her neyse. Kesin şunu. Hadi ama oyun oynuyoruz. Junior. Kötü hissediyorum adamım. Balkona kustum. Anne. Oh hey Cody. Bir şey mi istiyorsun benden? Anne ben galiba zehirli bir ot yedim balkonda. Oh. Ben burada ne yapabilirim peki? Doktora görünsene. Ama anne ben doktordan korkuyorum. Ama bunu yapmak zorundasın Cody Kent. Sana bunu yaparsan bir Ken oyuncağı alırım. Bende zaten bir tane var anne, unuttun mu? Oh evet doğru. Ne istiyorsun? Ben sanırım şeye gideceğim. Plaja gideceğim birazcık. Orada güzel suda yüzeceğim, sonra geri geleceğim. Yani aslında havuza gideceğim. Ankara'da plaj yok. Oh, Cody olmaz. Ölebilirsin. Neden peki? Çünkü suyun altında ananasta yaşayan sarı bir sünger var. Ve karate bilen bir sincap arkadaşı var. Yoksa seni döver. Seni korumam lazım Cody, gidemezsin. Anne hadi ama. Cody anneni dinle. <sighs> Tamam. Hey siz çocuklar. Çabuk ellerinizi havaya kaldırın ve bana hiç balkonda bulduğunuz lezzetli ama güzel kokan ama zehirli bir otu yiyip yemediğinizi söyleyin çabuk. Bu evin balkonunda. Kime konuşuyorum ben? Hey çabuk beni dinleyin. Neden kimse beni dinlemiyor? Sen sarı kafa ve şapkalı ve kıvırcık saçlı. Beni dinleyeceksiniz. Ah lanet olsun. Ben buradan gidiyorum. Oo. Buraya gel çabuk. Ne istiyorsun benden Goodman? El adam. El adam mı? Ben sadece bir el değilim. Bir vücudum da var tabii ki. Her neyse. Beni dinle. Ne istiyorsun? Sen o çiçeği aldın mı sen hala düşünüyorsun? Onu satın almadın mı benden? Tabii ki almadım. Sana attığım mesajı gördün mü? Bir dakika. Oh. <laughs> Şimdi buradan git. Tamam. Yanlış anlaşılma için üzgünüm. Oh, Cody. Ben çok yorgunum. Hey. Kimse garip bir adamın buraya gelip bana ya da size bir şey dediğini duydu mu? Siz de uyuyorsunuz değil mi? <laughs> Tabii ki biz kuklalarız, konuşamayız. Neyse ben gideyim bari.